Photoshop C C derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa Karakuş. Bugün tool'lara başlıyoruz. Yani araçlar menüsüne. İlk önereceğimiz iki araç Hand Tool ve Zoom Tool. Bu iki araç bütün projelerimizde hemen hemen kullandığımız iki araç. Ee, şimdi iki tane fotoğraf açıyoruz Photoshop'ta. Open with Adobe Photoshop. Fotoğraflarımız açılıyor. Şu üst taraftan görebiliriz fotoğraflarımızın isminden iki aracı. Öğreneceğimiz iki araç Hand Tool ve Zoom Tool. Bugünkü öğreneceğimiz iki araç, araç. Biri kısa yolu H, diğerininki Z. Farklı farklı kısa yollar da var. Şimdi onla, onlara geçeceğim yavaş yavaş. Şimdi öncelikle Zoom Tool'u anlatayım. Zoom Tool mesela üzerine tıkladıktan sonra sol mouse'un sol tuşuna bir kere basıyoruz ve arkasına yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Bıraktık, durdu. Şimdi yavaşça geriye doğru geliyoruz. Geriye geldik, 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 geldik. Yani sola doğru çektiğimiz zaman mouse'u, mouse'un sol tuşuna bir defa basıp sola doğru çektiğimiz zaman uzaklaşır. Sağa doğru çektiğimiz zaman yakınlaşır. Bu şekilde. Bunların kısa yolu da var. Yani mesela atıyorum siz e, brush aracındasınız. Diyelim, örnek söyleyeyim. Brush aracındasınız. E, işlemler yapıyorsunuz. Herhangi bir işlem yapıyorsunuz vesaire. E, C T R L ve Space tuşuna beraber bastığınız zaman gördüğünüz gibi karşınıza Zoom Tool çıkar. Aynı şekilde yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Yakınlaşırsınız. Bıraktığınız zaman brush aracına tekrar geri döner. Tekrar bastınız, uzaklaştınız. Bıraktığınız zaman brush aracındasınız. Ee, Z yani kısa yolu Z tuşuna bastınız diyelim. Yine aynı şekilde yakınlaştınız. Bıraktınız. Tekrar Z'ye bıraktığınız zaman tekrar eski araca döner. Yani bu Photoshop'un e, güzel bir özelliği. Şimdi diğer biri de Hand Tool. Mesela atıyorum Z ile yakınlaştık. Hand Tool'a bastığımız zaman örnek söyleyeyim. Ne tarafı sürüklerseniz o tarafı doğru hareket eder. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi mesela diyelim ki tekrar yine brush aracında kullanıyorsunuz ve e, sağ veya sola doğru gitmeniz lazım. Fotoğrafa yakınlaştınız, ince işlemler yapıyorsunuz. E, bundan dolayı yakınsınız fotoğrafa. Yani tekrar buraya bas vesaire zor olacak. Zor olur. Space tuşuna bir kere basılı, basılı tutuyorsunuz. Basılı tutar vaziyette çeviriyorsunuz. Mesela bu şekilde çevirdiniz. Bıraktığınız anda tekrar brush aracına döner. Boyamayı yaparsınız. Aynı şekilde ince işçiliğini yaparsınız. Ee, şimdi bunları yukarıda da görebiliriz. Bu araçlarımız bizim. Şu View menüsünün altında View, Zoom in, Zoom out, Zoom in, Zoom in. Gördüğünüz gibi burada da var aynı şekilde. Ee, son bir yer daha var. Orayı da göstereyim size. Şu alt tarafta derece. Dereceye göre yapıyor. Mesela diyelim altmış derece yakınlaşır size. altmış derece yakınlaşır.
Mesela diyelim ki yirmi, yirmi derece uzaklaşıyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafı daha güzel bir şekilde görüyor. Yani daha uzaktan görüyorsunuz. Çok önemli bir şey göstereceğim. Mesela iki tane fotoğraf attık. Niye atmışsınız diye merak etmişsinizdir mesela örnek. Ee, ikisini aynı anda nasıl zoom yapabiliriz? İki fotoğrafı aynı anda nasıl zoom yapabiliriz? Bunu göstereyim size. Öncelikle Windows menüsünün altında Arrange Tile All Vertical. Bak buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir aşağıda, bir sağda, bir solda iki tane aracımız var. Aynı şekilde şey, zoom aracındayız. Bakın. Önce şunu kapatayım göstereyim. Zoom aracındayız. Buna tıkladık bir defa. Yakınlaştım. Herhangi bir sağda bir hareketlik yok. Şu Zoom All Windows. Mesela buna tıkladınız. Bakın. Yakınlaştım. Yakınlaş. Uzaklaşıyorum. Uzaklaş. Gördüğünüz gibi. Yakınlaşıyorum. Yakınlaş. Şimdi bunu kaldırdığınız zaman, Zoom All Windows'u kaldırdığınız zaman herhangi sol taraftakinde bir değişik bir şey olmaz. Aynı şekilde buna da baktığımız zaman herhangi bir şey olmaz. Ama buna bastığımız zaman bakın sağ, sağ taraftaki de hareket ediyor. Sol taraftaki de. Şimdi aynı şekilde hand tool için de geçerli. Bakın Scroll All Windows mesela bu kapalı. Bakın gördünüz mü? Herhangi bir şey yok. Buna bastığınız zaman Scroll All Windows'un tıkladığınız zaman ikisi aynı anda hareket eder. Fotoğraflar aynı anda hareket eder. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.